Fena-i fiş yani fena-i şeyh kulun şahsi irade ve arzularını şeyhinin arzusu ve iradesinde yok etmesi, kendi arzu ve iradesinin yerine şeyhinin arzu ve iradesini koymasıdır. Kul bu makamda kendisine verilen manevi hal ile şeyhinde fani olur. Büyük bir tutku ile şeyhine bağlanan kul kendinden geçer. Her an şeyhinin huzurundaymış gibi edepli bir şekilde hareket eder. Şeyhi için yazdığı anlamlı şiirler ve sözler kendi iradesi dışında kalbinden diline akar. Bir süre sonra kendisine verilen manevi hal kapanır ve nefsi ile baş başa kalır. Burada kul başına gelecek imtihan ve musibetleri hakkıyla sabredilirse, gerekli amelleri yaparsa manevi alemde şeyhi onu eğitir. Edep terbiye öğretir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna çıkacak kıvama getirir ve manevi alemde al sana ümmet diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e teslim eder. Fena-i fir Resul makamına geçer. Fena-i fir Resul kulun şeyhinin de fena yaşadıktan sonra Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de şahsında sevgi ve aşkına ermesi, onun şahsiyetinde fena bulmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sıfat ve ahlakını benimseyip onunla benzemesidir. Kul burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle fani olur. Her an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurundaymış gibi yaşar ve öyle hareket eder. Burada kendisine verilen manevi hal artık geri alınmaz. Bu makama gelen salik fena fillan makamında kesin olarak geçer. Çünkü kendisine verilen hal ve maneviyatla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bütün sünnetlerini zevk ile lezzetli bir şekilde alarak yapar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin manevi alemde bu makamına gelen saliki eğitir, terbiye eder ve nihayet Allah'ın huzuruna çıkacak duruma getirir. Ve Yüce Allah'a al sana kul diye teslim eder. Böylece kul fena fillah makamını geçmiş olur. Burada da bir nebze şöyle izah edelim. Fena-i Resul makamı ilk başta manevi olarak bir halde şöyle tecelli eder. Salik bizzati Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görür ve onun elinden hırkasını ve tacını giyer ve kılıcını kuşanır. Ve şu hadise de nail olmuş olur. Benim ümmetim yetmiş iki fırkaya yani yetmiş iki millete bölünecek ve bir tanesi cennete gidecek. İşte onlar da hırkayı yani fırkayı naciye olan zevatlardır inşallah. Allah hepimize nasip etsin inşallah.